Merhaba arkadaşlar, ara sınıf çalışmalarına devam ediyoruz. 10. sınıfta birinci ünitemiz olan sayma ve olasılığa devam ediyoruz. Test 1'i çözmüştük. Test 2'deyiz şu an arkadaşlar. Bunlar kazanım testleri kapsamında. Nedir? Sayma yöntemleri 2. Bismillah diyelim. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz bize ne anlatıyor? Şöyle bir kritik daha yaklaşmamızda bir sakınca yok. Diyor ki, şimdi dikkat edin, bu tarz sorularda, konuların temel sorularında mantığını anlatmaya çalışacağım. Sonraki sorularda zaten zihnine oturacak iyice. Orada pratiklerini göreceksin. 3 farklı mektup, 2 farklı posta kutusuna kaç şekilde atılabilir? Dikkat edin, bazı öğrencilerin kafasında şu gelecek. Bir kutuya bir tane attım yine atamam gibi. Sana soruda öyle, öyle özel bir şart vermediği sürece kendi kafandan sorulara sınır koyma. Mesela posta kutusu, 2 tane kutu çizelim. Posta birinci kutu, ikinci kutu diyelim. Posta 1, posta 2. 3 tane mektubum var. Ben 3 tanesini buraya atabilirim. Hiçbirini buraya atmayabilirim değil mi? Buraya 2 tane atabilirim. Birini buraya atabilirim. Buraya 1, buraya 2, buraya 0, buraya 3. 4 tane atabilirim diyor. Şıklar da yok. Dikkat et. 4 farklı şekilde atabilirsin ama bunun bir de detayı var. 3 tane farklı mektup var. Mektup 1, mektup 2, mektup 3. Şimdi dikkat et. Tek tek. Zaten 3 tane mektubun 3 tanesini de posta 1'e atıyorsam bu tek durumdur değil mi? Başka durum yok. Şimdi dikkat edin. 2 tane buraya, bir tane buraya atıyorsam posta 2'ye atılan bir taneyi seçersem diğerleri zaten oraya atılmak zorunda değil mi 3 tanenin? O zaman kaç tane durum var? 3 tane. Neden? Posta 2'ye bir mektup atacaksam ya mektup 1 ya mektup 2 ya mektup 3'e atacağım. Birini attım mı diğer ikisi zaten buraya gelecek. Yani 3 farklı durum vardır. Zaten bunda bu birbirini yer değiştirmiş haldir. Yine 3 durum var. Bunda da bu aynı durumu verir. Bir durum. Toplamda dikkat edin 8 farklı şekilde bu yerleştirmeyi ben yapabilirim arkadaşım. Farklı mektup. Bunu ilk testimizde de söylemiştik. Şunu unutmayacaksın. Farklı ve özdeş, yani aynı demektir özdeş kelimesi. Sorularda inanılmaz önemli, cevabı değiştirebiliyor. Buna dikkat. Ne diyoruz? Bir Denizli. Şimdi iki farklı oyuncak 3 çocuğa nasıl verilebilir? Şimdi dikkat et. Çocuk 1, çocuk 2, çocuk 3. Oyuncak 1, oyuncak 2. Sana şöyle bir şart vermiş mi arkadaşım? Oyuncağın bir tanesi, pardon, oyuncakların ikisi de tek bir çocuğa verilemez diye bir şart var mı? Yok. O zaman şöyle düşünüyorum. Şimdi dikkat et, dikkat et. Oyuncak 1. Oyuncak 1'in verildiği yer. Bak mantığını anlatıyorum. Oyuncak 2. Çocuk 1'e verilsin, çocuk 2'ye. Ya da çocuk 1, çocuk 3. Bak değişimlerden biri değiştirdi mi diye bütün durum değişiyor ya. O zaman birbirini ilgilendiriyor. Birbirini ilgilendiren durumlarda ne yapardık? Çarpardık. Oyuncak 1 kaç çocuğa verilebilir? Buna da buna da verilebilir. 3 çocuğa çarpı ve demek ki bir nevi. Oyuncak 2 de 3 çocuğa verilebilir. Çarpıldığı zaman 9 farklı dağıtım yapılabilir. 2 Edirne.
Bakın işte şartlı sorulara başladık. 3 farklı oyuncak 4 çocuğa kaç dağıtılacaktır? Her çocuğa en fazla bir oyuncak verilmesi koşuluyla oyuncaklar kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Şimdi çocuk 1, çocuk 2, çocuk 3, çocuklar 4. Çocuklar. Allah'ım nasıl çizgi böyle. Şöyle yapalım. Tablomuz kibar olsun. Şimdi her kişiye, her çocuğa en fazla bir oyuncak verebiliyorsam zaten başka ihtimal yok. Tek. 3 tanesine birer tane vereceğim. Bir tanesine de 0 vereceğim. Değil mi? Yani 2 tane 0 olamaz. 1'e 2, 3 oyuncağı tamamlamak için hiçbiri bir taneden fazla almamış. O zaman bir tanesine 0 vereceğim. Diğerine ne olacak arkadaşlar? Birer tane vereceğim. Şimdi o zaman şöyle düşün. İlk deyi düşünüyorum. 0 buna verelim. Diğerlerine de birer tane vereceğim. Değil mi arkadaşlar? Evet. Bak şimdi dikkat et. Bir tanesine 0 vereceğim. Hangisi olduğunu bilmiyorum. 3 tane de farklı oyuncak var. Oyuncak 1, oyuncak 2, oyuncak 3. Oyuncak 1. Hani hangisine bir kişiye vermeyeceğim ya oyuncak. Onu seçmek için şöyle bir yorum yapıyorum. Oyuncak 1 kaç farklı kişiye verilebilir? 4. Çarpı. Güzel. Dikkat et. Buraya verildi diyelim. Çocuk 2'ye verildi. Oyuncak 2 buraya verildi. Oyuncak 1 pardon. Gitti. Oyuncak 2. Kaç farklı kişiye verilebilir arkadaşlar? 1, 2, 3 farklı kişiye verilebilir değil mi? Oyuncak 2 de şuraya verilmiş olsun. Oyuncak 3 de 2 tane yerden bir tanesine verilecekti. 2 ihtimal var. Oyuncak 3 diyelim de buraya verildi. Zaten bir tanesi boş kalacaktı değil mi? Güzel. Kaç farklı şekilde bunlar birbirini ilgilendiren durumlar olduğu için çarpıyoruz. 4 kere 3 12. 2 ne de çarparsan 24 farklı şekilde verilebildiğini görüyorsun arkadaşım. 3 Ceyhan. Aşağıda verilen dikdörtgenin her bir satırında bir kare boyanacaktır. Buna göre boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi dikkat et. Burayı boyayabilirsin. Burayı boyayabilirsin. Ya da burayı yine boyayabilirsin. Burayı boyayabilirsin. Şuradaki seçim bütün görüntüyü değiştiriyor. O zaman demek ki birbirini ilgilendiren seçimlerdir. Çarpacağız. Burada 4 farklı ihtimal var. 4 farklı kare boyayabilirim. Bu da 4 farklı kare boyayabilirim. Bunda da birbirini ilgilendiren durumlar olduğu için de çarpıyorum. 4 çarpı 4 çarpı 4'ten 4'ün kübü. Yani 64 benim aradığım cevap olur. 4 Denizli. Hemen vaktimizi harcamayalım. 5. sorumuza doğru yol alalım. Şimdi dikkat edin. 3 kişi 4 farklı sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilir? Bu diğer sorular gibi değil. Neden? 2 kişi kucak kucağa oturacak hali yok arkadaşım. 4 farklı sandalye var. Böyle sandalyeleri dandikte çizsem idare edin. Tamam mı? Kutu şeklinde düşünün sandalyeleri. Önemli değil. Şöyle ayakta çizelim.
Bir tanesini temsili çizdik. Şimdi 3 kişi var. 3 kişi. Kişi 1, kişi 2, kişi 3. Burada sana özellikle bir sandalyeye birden fazla kişi oturmayacak diye belirtmesine gerek yok. Oturamaz zaten. Öyle bir dünya yok. O zaman kişi 1. Kaç farklı sandalyeye oturabilir? 4 farklı sandalyeden biri. Bir oturulan yere bir kişi daha oturamıyor. Diyelim buraya oturdu. Buraya oturamaz. Kişi 2, 3 farklı yere oturabilir. Diyelim buraya oturdu. Kişi 3'te 2 farklı yere oturabilir. Bunların yer değişmesi, farklı seçimler, farklı durumlar oluşturduğu için, yani kişi 1 ile kişinin 2'nin atıyorum oturdukları yerler farklı görünümler elde ettiği için birbirini ilgilendirir. İlgilendiriyorsa çarpacaksın. 4 kere 3 12. 2 ile de çarptım 24. Benim aradığım cevabım olur arkadaşım. 5 Ceyhan. Evet, devamlı göreceğin soru tarzlarından biri. Dikkat. Her biri 4 seçenekli 5 farklı soru için kaç farklı cevap anahtarı hazırlanabilir? Mesela birinci soru diyelim. İkinci soru diyelim. Üçüncü soru diyelim. Dördüncü soru. Beşinci soru. 4 seçenekliymiş. A, B, C, D. Şimdi dikkat et. Birinci şıkkı A seçmemle ikinci şıkkı A seçmem bir seçenektir. Birinci şıkkı yine A seçersem, ikinciyi B seçersem değişik bir durum oluşuyor. Demek ki seçeneklerden birini değiştirmem bütün durumu değiştiriyor. Yani şıklar birbirine ilgilidir. İlgili olunca ne yapıyorduk? İlgililik mantığıyla çarpıyorduk. Şimdi birinci sorunun cevabı 4 tane ihtimal olabilir. İkincinin de 4 tane olabilir. Her sorunun cevabı farklı olacak diye özel bir şart koymamış. Dördüncünün de 4, bunda 4. Dikkat edin, zaten bu şıklar gitti de D ile E'yi karıştırabilirsiniz. Dikkat edin, üstü sayı bilgisidir. Hangi sayı tekrarlanıyor? 4. Hangi sayı tekrarlanıyorsa onu yazarsın. Kuvvete kaç defa tekrarlandığını yazarsın. 1, 2, 3, 4, 5. 4 üzeri 5 benim aradığım cevap olur. Denizli. Şimdi dikkat et. Şurada bir cümle var. Bunu anlamını iyi bilmen lazım. Sorularda karşına gelecek. Bir öğretmen 10 İ sınıfına matematik tarama sınavı yapmıştır. Bu sınav ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Sınav 5 sorudan oluşmaktadır. Her bir sorunun cevabı için 4 seçenek hazırlanmıştır. Ardışık 3 sorudan herhangi ikisinin cevabı farklıdır. Bu ne demek bakalım. Buna göre bu öğretmen tarama sınavı için kaç farklı cevap anahtarı oluşturabilir? Ardışık 3 tane soru diyelim. Birinin cevabı A, ikincinin B, üçüncünün A. Ardışık 2 deseydi peş peşe gelen iki sorunun cevabı farklı olacaktı. Güzel ama ardışık 3 sorudan herhangi ikisi fark etmez. Bununla bu, bununla bu ya da bununla bu. Aynı olamaz diyor. O zaman ben bunu alıyorum ki ard arda gelen 3 sorunun da cevabı değişik olacak. Tamam mı? Bu çıkarımı yaptım mı güzel. Şimdi birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru, dördüncü soru, beşinci soru. Her bir şıkta sorunun 4 tane seçeneği varmış. Şöyle güzel yazalım arkadaşlar. Yazamadım. Biraz daha böyle güzel yazayım. A, B, C, D. Şimdi birinci sorunun cevabı 4.
Da 4 ihtimal olabilir. Her şık birbirini bağladığı için, ilgilendirdiği için ne yapacağız sonucu? Çarpacağız. Buna dikkat edelim şimdi. Birinci şık sorunun cevabı ne olsun? D olsun. İkinci soru D olamaz. Ardışık 3 tane sayı birbirine cevabı aynı olamaz. Bunun cevabı da C olsun. Yani kalan 3 taneden bir tane olacak. C olsun. O zaman üçüncü sorunun cevabı C ve D olamaz değil mi? Kalan 2 tane oldu. Hiçbiri aynı olamaz. Buna dikkat edin. Tamam. Mesela ne diyelim? A, B. Hepsini yazalım, üşenmeyelim. A, B, C, D. Şunu da sileyim. Zihinde kalmasın arkadaşlar. Şunları da sileceğim. Böyle şıklar göz önünde bulundurulduğu zaman soru daha net anlaşılıyor. Şıkları yazalım. Birinci sorunun 4 tane ihtimali var. Diyelim ki cevap D. Ardışık 3 soru hiç birbirine benzemeyecek. 2 D olamaz. 3 tane ihtimali var. Diyelim ki bunun cevabı B. Ardışık 3 tane birbirine benzeyemez ya. O zaman 3. soruda D ve B gitti. Olamaz öyle değil mi arkadaşlar? Ardışık 3 soru birbirine eşit olamayacağı için 1 ve 2 B'de olduğu için olamaz. Kaldı 2 tane ihtimal. Bunun da cevabı diyelim ki A. Tamam mı? Güzel. Şimdi dikkat edelim, ardışık 3 soru birbirine benzemeyecek. AB burada olduğuna göre 2B, 3A olduğuna göre 4A ve B olamaz. C, D'den biri olacak. Yani 2 ihtimal var. Bunun da diyelim ki cevabı C olsun. Yine bak ardışık 3 soru diyordu bana. Kaçırmayacaksın o mantığı. 3 soru peş peşe aynı olamaz. 3A, 4C ise 5A ve C olamaz. B ve D'den biri olacak. Yani 2 ihtimal olacak. Bunun da cevabı D olsun. Fark etmez. Tamam. Birbirini ilgilendirdiği için de çarpacağız. 4 kere 3 12. 12, 24, 48. 2 ne de çarptım mı? 96 farklı şekilde cevap anahtarı hazırlanabildiğini görüyoruz arkadaşlar. 7 Denizli. Burada ihtimaller çok az olduğu için hani <laughs> kaba taslak bile yapabilirsin bu soruyu. Aşağıda 6 ada ile adalar arasındaki feribot seferlerinin gösterildiği bir harita verilmiştir. Buna göre C adasından A adasına her adadan en fazla bir kez geçerek kaç farklı şekilde gidilebilir? Bir adadan en fazla, yani her adadan en fazla bir defa gidemesinin sebebi şu. C'den A'ya böyle gidebilirsin ama şöyle de gidebilirsin. Böyle gelebilirsin. Aynı adadan bir daha geçebilir gidebilirsin. O zaman o sonsuz ihtimal çıkar. Güzergahları bile çizebilirsin. Niye biliyor musun? İhtimaller çok az. Bak C'den A'ya gideceğim. Şöyle C'yi çizeyim arkadaşım. Ulaşacağım yer de burası. Şu güzergah olabilir. Güzergah sayısı azdır zaten. Bak bu, bu, bu olabilir. Ya da ikinci güzergahı çizeyim size arkadaşlar. Sayılar o kadar az ki. Bak şuradan gelir. Şöyle, şöyle gidebilir. Devam edelim. Ya da E'ye başka türlü uğrasın. Bak buradan böyle gelebilir. Böyle gelebilir. Böyle gelebilir. Tamam baba. Son ihtimalde başka bir şey yok zaten. Şu ilk durumda yapmıştık ya. Şu, şu, şu.
Bunun bir başka dolaşımlısını yapacak bu defa. Tamam mı? Hatta şöyle yapalım. Bu birinci güzergah. Bu ikinci güzergah. Bu üçüncüydü. Şimdiki güzergahımız da dördüncü güzergahımız olacak. Neresi olabilir? Şuradan gelebilir. Şöyle gelebilir. Şöyle gelebilir. Şöyle gelebilir. Aynı adaya bir daha uğramıyor. Bu da dördüncü güzergah. Başka da yoktur. 4 farklı şekilde uğrayabilir. 8 Ceyhan. 9. Şimdi bakalım. Şöyle yanaşalım arkadaşlar. 6 katlı bir binanın her bir katı 4 farklı renkten birine boyanacak. Buna göre ard arda 2 kat aynı renkte boyanmamak şartıyla kaç farklı şekilde boyanabilir? Şimdi birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat, beşinci kat, altıncı kat. 4 tane renk var. Ne? Sarı, mavi, kırmızı, yeşil olsun. Şimdi alt katın 4 farklı ihtimali var. Diyelim ki mavi yine boyandı. Üst kat mavi olamaz. Arda arda 2 kat olamaz mavi. O zaman 3 taneden bir tane olacak. 3 ihtimal. Diyelim ki sarı oldu. Şöyle mavi yazalım. Şöyle yanına sarıyı seçtik. Üçüncü katta aşağıdaki kat olan 2 yine aynı olamaz. 3 ihtimali olabilir. Geri kalan diyelim ki yeşil oldu. Aynı mantıkla buraya 3, 3, 3 gelecek arkadaşlar. Birbirini yine ilgilendirdiği için de çarpma mantığına gideceğiz. 3, 3, 3, 3, 3. 3 tekrarlanıyor 5 tane. 3 üzeri 5, bir de aşağıda 4 var. Şimdi 3 üzeri 4 81. 3 ne de çarparsan 243. 4 ne de çarparsan 960, 12 daha 972 benim aradığım cevap olur. 9 Denizli. 10. Bir tabloda 3 tablo, pardon, bir duvarda 3 tablo için ayrılmış 3 yer bulunmaktadır. 6 farklı tablodan 3 tanesi bu duvardaki yerlere kaç farklı şekilde asılabilir? Tablo için 3 yer var. 6 farklı tablo var. Şimdi dikkat et. 6 taneden birini ben buraya asabilirim. 6 tane ihtimal. Şöyle söyleyeyim. 6 farklı tablonun biri tablo 1, tablo 2, nokta nokta tablo 6. Şöyle onu başta söyleyelim, kafan karışmasın. Tablo 1, tablo 2 seçmem başka bir durum. Tablo 1, tablo 3. Bak birinin seçimini değiştirdim mi bütün tabloların görünümü duvardaki değişiyor değil mi? O zaman birbirini ilgilendiren durumlardır. Şimdi o zaman şöyle düşünüyor. Tamam. Bunu söylemesine de gerek yok. İki tablo üst üste koyulacak hali yok. 6 tablodan birini buraya seçerim. Tamam mı? Tamam. Tablo 2'yi seçtim diyelim. Geriye tablo 2, tablo 1'in üstüne bir daha bir şey asamayacağıma göre, buraya koyduğum tablonun üstüne bir daha bir şey asamayacağıma göre buraya 5 taneden bir tanesini asarım. Buraya da 4 tanesini. Çarptığım zaman da 120 farklı şekilde asılabildiğini görüyorum. 10 Denizli.
10 katlı bir binanın zemin katından asansöre binen Şevval, Züleyha ve Seher her katta en fazla bir kişi inmek şartıyla kaç farklı şekilde asansörden inebilirler? Şimdi şöyle diyelim. Zemin burası. 1, 2, 3 nokta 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 10. Şimdi kaç farklı şekilde inebilirler? Birbirini ilgilendiren durumlardır değil mi? Züleyha'nın, Şevval'in farklı farklı katlarda inmesi asansörden inebilme ihtimallerini değiştirir. Birbirine bağlar. Şimdi Şevval her biri farklı katta binecek belli. Çünkü bir katta en fazla bir kişi iniyormuş. Şevval'e bakıyorum 10 kattan her birinde inme ihtimali var. Diyelim ki 5. kattaymış. Şevval 10 farklı ihtimalden biri. Çarpı. Bir katta bir kişi inebileceğine göre Züleyha 5. katta inemez. O da kalan 9 kattan birinde inebilir. O da 10. katta insin. Tamam. Seher bu 2 katta yani 10 ve 5'te inemeyeceğine göre kalan 8 katta da o inebilir. Çarptığın zaman da 720 farklı şekilde bu inme olayı gerçekleşebilir arkadaşlar. 10 Ceyhan. Güzel bir soru. Zor olmamakla beraber. Şekilde bir yarışta Ayşe, Betül, Canan, Derya ve Emine'nin yarış anındaki konumları gösterilmiş. Güzel. Buradan kurtulalım. Bu yarışla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Yukarıdaki konumdan sonra Betül, Canan, Derya ve Emine hızlarını sabitlemiştir. Araçma buna sabitliyor. Yarış bitiminde tüm yarışmacıların yarışı bitirme süreleri birbirinden farklı. Yani aynı anda geçen yok finişim. Yukarıdaki konumdan sonra Ayşe hızını arttırmıştır. Buna göre bu yarış sonucunda kaç farklı şekilde sıralama gerçekleşebilir? Bak, hızın ne kadar arttırdığını bilmiyorum. Bildiğim ne? Şu 4 kişi var ya, Betül, Canan, Derya ve Emine. Hızlarını sabitlediğine göre finişe kadar aynı sıralamayla devam edecekler. Tamam mı? Hiç bozmazlar. Yani şunları bir kalıp gibi düşünebilirsin. Hiç bozulmayacaklar. İlk bilgim bu. Şimdi sıralama neye göre değişecek? Bunlar kendi arasında yer değiştirmeyeceğine göre Ayşe'nin durumuna göre. Ayşe hızlanmış ama belki 0.1 kilometre mi de ne kadar hızlanmış? Betül aynı hızına koruşuyor, devam ediyor. Bunlar yetişebilecek mi bilmiyorsun. Ne olabilir? Ayşe en arkada yine kalabilir. Yaklaşır ama geçemez. Betül'ü bile geçemez. Bir durum bu. Artı. Ayşe az hızlanır, Betül'ü geçip buraya gelebilir. Yeni bir sıralama bu olabilir. Ayşe buraya gelebilir. Yeni sıralama bu olabilir. Ayşe Derya ile Emine'nin arasına gelebilir. Ya da Ayşe en öne gelebilir. Bunlar kendi arasında yer değiştirmeyecek, tamam mı? Sıralamalarını korumuş. Toplandı mı 5 farklı şekilde sonuçlanabileceğini görüyorsun arkadaşlar. Bursa. 12'yi de hallettik. 13'e doğru geldik. Şimdi biraz yakınlaşalım. Sembollerinden birbirinden farklı 3 tanesi yan yana dizilecek. Aynısı bir daha seçilemez. Farklı ve özdeş kelimelerine dikkat et diye 100 defa söyledim. Dikkat edeceksin bunlara.
Buna göre kaç farklı şekilde edilebilir? 3 tanesi yan yana dizme. Bakıyorum birinciye kaç tane hangisini dizebilirim bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneden bir tanesini dizdim. Birbirinden farklı olanı dizeceğim ya. Artık diyelim bunu şuraya koyduğumu düşün. Üçgen yazıyorum yanlış. Kareyi buraya koyduğumu düşün. Daha buraya koyamam. Geri kalan 4 taneden bir tanesini buraya dizebilirim. Buraya da diyelim ki daireyi koydum. Buraya da geri kalanları da 3 tanesini koyabilirim. Dizim kendi arasında yer değiştirme olabilir ya. Hani ne demek? Birbirini ilgilendiren durum. Komple dizim değişiyor. O zaman birbirini ilgilendirdiği zaman da ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. 5 kere 4 20. 3 ne de çarptım mı? 60 benim aradığım cevap olur. 13 Edirne. Şimdi gelelim. Güzel bu soru bak. Bak bunu beğendim. 5 soruluk bir testte her sorunun A, B, C, D, E ile gösterilen 5 seçeneği vardır. İkinci sorunun seçeneğinin B olması koşuluyla oluşturulabilecek cevap anahtarlarından kaç tanesinde en az iki sorunun cevabı aynıdır? Bak tersten gitmeyi öğreneceksin artık. En az iki sorunun cevabı aynı. Yani iki sorunun cevabı da aynı olabilir şunlardan. Şu 4 tane sorudan. İkinin de, üçünün ve dördünün de aynı olabilir değil mi? O zaman ben şöyle yapsam olmaz mı baba? Dikkat et. Tüm durumda hepsinin yani bütün cevapların farklı olduğu durumları çıkarırsam zaten hepsinin farklı olması durumu dışında ne kalacak? Ya iki tanesi aynı olacak ya üçü ya dördü değil mi? Tüm durum nedir? Bu şıkları ben buraya kaç farklı şekilde yerleştirebilirim? Bak tüm durum şartsız şurtsuz. Burayı 5 farklı şekilde yazabilirim. Çarpı bunu da 5, bunu da 5, bunu da 5. Şimdi hepsinin farklı olması ne demek? Ne demek? Bak dikkat et. Bütün şıklar birbirinden farklı olacak. O zaman birinci şıkkın cevabı bak B olamaz. B burada var. Bir daha B olursa her şık farklı olmaz. 1, 2, 3, 4 taneden bir tane. Tamam mı? 4 çarpı. Diyelim bunun cevabı ne olsun? Hadi ilerleyelim. Öyle gidelim. E olsun. Her birinin cevabı farklı olacak ya. Bu B olamaz, E olamaz. Geri kalan 3 taneden. Bu 2 taneden. Bu da aynı mantıkla birer taneden gider. 3, 2, 1. Mantık bu. 5 kere 5 25. 25 de burada 625'tir. 25 ne 25 çarpımdan. 2 kere 3 6. 6 kere 4 24. 1'ine çarptım yine 24. 625'ten 24 çıktı mı da 601. Bu güzel sorunun cevabı olur arkadaşlar. Bu mantıkla gidebilmeyi de öğrenelim. 14 Ceyhan. Şimdi geliyoruz. 2017 YGS sorusu baba. Şimdi dikkat et. Pelin bir kafeteryaya ait yalnızca sıcak içecekler kısmı yırtılmış olan aşağıdaki menüyü evinde buluyor. Pelin bu kafeteryayı arayıp bir çeşit gözleme ve bir çeşit soğuk içecek veya bak alternatiflere bak. Bir çeşit poğaça ve bir çeşit sıcak içecek siparişi vermek istiyor. Kafeterya çalışanı bu siparişi 22 farklı şekilde verebileceğini söylüyor. Bu kafeteryada kaç farklı sıcak içecek çeşidi vardır? Sıcak içecek çeşidini x diyelim, bilmiyoruz. Şimdi ilk dikkat et. Bir çeşit gözleme ve bir su alacak. Ve demek çarpma demektir. Gözleme kaç tane var? Bak 3 tane var. 3 çarpı.
Soğuk kaç tane içecek var? 1, 2, 3, 4 tane var. Bu ihtimal 12 farklı şekilde sipariş verebiliyor. Veya bir de şu şekilde sipariş veriyor. Bir poğaça ve bir içecek alacak. Sıcak içecek. Poğaça ve diyor ya arada. Bu daha dikkat et. Poğaça kaç tane? 2 tane. Sıcak içecek x tane. Ve dediği için çarpıyoruz. Bu bütün siparişleri verir. Bu 22 farklı şekilde olduğunu zaten kafe çalışanı söylüyor. 12'ni neyi toplarsan 22 olur? 10'u. 2x 10 sa x 5'tir. Sıcak içecek çeşidine zaten x demiştim. Onu da 5 olarak buldum arkadaşlar. Ne diyoruz? Edirne. Arkadaşlar bakıyoruz. Yani yanlış yere geçmeyelim. 2017 çıkmış sınav sorusunu da çözdük. Cevap Edirne. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.